Ailesiyle Kocaeli'de yaşayan genç kız sürekli şiddet gördüğü iddiasıyla arkadaşlarından yardım istedi. Hatta saklanmak için arkadaşının evine geldi ama sonrası tam anlamıyla felaketti. Kızın abisi ve yakınları o evi bastı. Onları hem dövdü hem de ölümle tehdit etti. Sonra da 18 yaşındaki genç kızı alıp zorla İzmir'e götürdü. İşte o anlar efendim.
Polis yine tehdit ettiler öldürmekle.
Ayırmaya çalışırken o esnada yumruk attılar.
Evlerine sığınan arkadaşlarını korurken böyle saldırıya uğradılar. Olayın adresi Çekmeköy'dü. Kocaeli'nde yaşayan genç kız iddiaya göre ailesinden şiddet görüyordu.
Ailesi çalıştırıyormuş, zorla elinden parasını falan alıyormuş.
İstanbul'da oturan arkadaşı Ekin'i aradı. Sende kalabilir miyim dedi. Sabahına da geldi.
Erkek arkadaşıyla beraber ev tutacaklarmış. Tamam dedik. Ev bakmaya gittiler sonra. Aradan birkaç saat sonra geldi. Biz evi tutacağız bugün, haberin olsun.
Her şey normaldi. Sonra ailesi kızın evi terk ettiğini öğrendi. Abisi İstanbul'a geldi. Niyetleri aslında arkadaşlarına yardım etmekti ancak kızın ailesi buna izin vermedi. Önce ikiliyi telefonla arayıp ölümle tehdit ettiler. Sonra da evi bastılar.
Bağırdılar, bayağı bağırdılar, çağırdılar binada. Hatta bütün bina ayaklandı. Aradan yarım saat geçti. Polis ekipleri bizi aldılar.
İfade verdikten sonra Ekin ve erkek arkadaşı eve geldi. Bir süre sonra kızın abisi tekrar kapıya dayandı.
Saat gece 4 gibi de onlar geldiler. Kapı, pencere falan vurmaya başladılar.
Kızın sadece abisi değil, iddiaya göre diğer yakınları da vardı. Oldukça kalabalıklardı. Amaçları konuşmak değil, kavga etmekti. Öyle de oldu.
Kapıdan çıkmamla üzerime saldırmaları bir oldu.
Saldırı kapının önünde dakikalarca devam etti. Saldırıya uğrayan gençse merdiven boşluğuna düşmemek için bir süre direndi ama onların durmaya niyeti yoktu. Polis geldi, saldırganları gözaltına aldı. Dayak yiyen Ekin ve arkadaşı şikayetçi oldu.
Merdiven boşluğuna atmaya çalıştılar.
Arkadaşına sığınan kızı ise ailesi gelip İzmir'e götürdü. O aileye ulaşmaya çalıştık ama telefonları kapalıydı.
Ulaşılmıyor.